Hesaplarını yapmaya başladılar. Peki bu yıl kim ne kadar maaş alacak? Emeklilik dilekçesinin verildiği tarih alınacak maaşı direkt olarak etkiliyor mu? Şimdi tüm bunları konuşacağız. Bir konuğumuz olacak ve hepinizin çok yakından tanıdığı bir isimle birlikteyiz efendim. İsa Karakaş bizimle birlikte, sosyal güvenlik başuzmanı. Merhaba, hoş geldiniz T G R T Haber yayınına.
Hoş buldum Derya.
Şimdi Türkiye Gazetesi'ni elime aldım İsa Bey ve orada bir köşe yazınız var. Bu yıl emekli olana yüzde otuz fazla maaş diyorsunuz bugün Türkiye Gazetesi'nde çıkan yazınızda. Bu ne demek oluyor? Dilerseniz bununla başlayalım.
Bunu isterseniz çok basit bir şekilde anlatalım çünkü kafalar çok karışık şu anda.
Tabii.
Evet. Şimdi birincisi bu yüzde otuz dediğimiz mesele olağanüstü bir durum bu. Şimdi sizin nasıl e, emekli maaşı alacağınız, daha doğrusu ne kadar emekli maaşı alacağınız çalışma hayatınız boyunca e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmiş olduğunuz kazançlarınız ve çalışma süreleriniz e, belirliyor. Dolayısıyla bu anlamda herkesin kendi özelinde emeklilik durumu e, ve maaşı farklılık arz etmekte. Böyle bir durum var. Şimdi o Türkiye Gazetesi'ndeki yazımızda neyin altını çizdik orada? Bütün vatandaşlarımız da artık biliyorlar. E, emekli maaşını bağlarken e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ele almış olduğu kıstaslar var. Yani şimdi siz diyelim ki bin dokuz yüz doksan yılından beri çalışıyorsunuz. bin dokuz yüz doksan yılında S G K'ya bildirmiş olduğunuz kazançları e, bugün ele aldığımız zaman buharlaşmış olur. Yani enflasyon etkisiyle de çok düşük. Bundan dolayı S G K bunları güncelleyerek günümüze kadar taşıyor. Bunu nasıl yapıyor S G K? Enflasyon rakamını baz alıyor. Bir de ülkenin büyümesini de göz önünde bulundurarak bütün bunlarla birlikte hesaplama yapılıyor. Şimdi genel olarak vatandaşlarımız her sene bu soruyu soruyor. Yani e, iki bin yirmi dörtte mi emeklilik dilekçesini verdiğimiz zaman daha avantajlıyız veya iki bin yirmi beş yılında verdiğimiz zaman mı daha avantajlıyız? Şimdi bu sorunun cevabı her sene değişiyor. Örnek verirsek Derya, geçen sene vatandaşlarımız aynı soruyu sormuşlardı. iki bin yirmi üç yılında dilekçemizi mi verirsek avantajlıyız? iki bin yirmi dört yılında dilekçemizi mi verirsek avantajlıyız? Ve ben her sene Türkiye Gazetesi'nde yayınlıyorum. Yine T G R T Haber'de de açıklıyorum. Yani iki bin yirmi üç yılında dilekçemizi verelim mi, iki bin yirmi dört yılında mı verelim? O zaman yani geçen sene herhangi bir fark yoktu. Yani böyle hiç dikkate alınmayacak bir fark vardı. Biz de vatandaşlarımıza dedik ki kıdem tazminatını da kıyasla buna göre emeklilik dilekçesini verin. Ancak bu seneye geldiğimiz zaman olağanüstü bir durum var. Benim otuz beş yıllık eğitimim ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndaki S S K Sosyal Güvenlik Kurumu Baş Müfettişliği dahil otuz beş yıl boyunca görmediğim bir farkı görüyoruz.
Peki İsa Bey, ne oldu da böyle oldu peki?
Evet. Ne oldu da böyle oldu? Bak birincisi ne oldu? Biliyorsun enflasyonla mücadele ediyoruz. Ee, son birkaç yıldır enflasyonda inanılmaz dalgalanmalar var. Onların etkisi var. İkincisi biliyorsun bu sene baz etkisi var, değil mi? Baz etkisi var. Üçüncüsü seçimden önce hafızamızı tazeleyecek olursak ne oldu? Aslında S S K ve Bağkurlara gelecek olan zam enflasyona bağlı olarak artıyordu. yüzde otuz yedi nokta elli yedi idi. Hükümet ne yaptı burada? yüzde on bir nokta altmış sekiz oranda bir eşitleme yaptı. yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranda Ocak ayında zam verdi. bir, iki Temmuz ayında da S S K ve Bağkurlara ne kadar zam verdi? yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç. Bütün bunların tamamı iki bin yirmi dört yılında dilekçesini verecek olanlara yansıyor.
E, iki bin yirmi beş yılından itibaren ne olacak? iki bin yirmi dört yılı verilerini alacağız. iki bin yirmi dört yılında biliyorsunuz baz etkisiyle birlikte enflasyon rakamında düşüşler var. Yine ekonomide daralma var değil mi? Çünkü büyüme hızı düştü. En son orta vadeli planda e, yapılan revizyonla birlikte enflasyon yüzde kırk bir buçuk olarak oranlandı. Dolayısıyla çok fazla uzatmayalım. Vatandaşın, vatandaşlarımızın anlayacağı bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Yani bu sene enflasyon oranı hükümetin beklentisi yüzde kırk bir buçuk, yüzde kırk beş de olsa, yüzde kırk altı da olsa, yüzde kırk yedi de olsa benim yapmış olduğum hesaplamaya göre iki bin yirmi dört yılında dilekçenizi verdiğiniz zaman en az yüzde otuz bir nokta sekiz, maksimum yüzde otuz yedilerde bir fark var.
Hı hı. Eğer durum böyleyse kaçışları arttırır mı acaba İsa Bey?
Şimdi Derya bir düşün.
Ne diyorsunuz? Kaç kişi emeklilik dilekçesi verebilir? Kaç kişiyi bekliyorsunuz?
Evet, şimdi biliyorsun ben e, bir bürokratım. Yılların Sosyal Güvenlik Kurumu baş müfettişini yapmışım. Sosyal güvenlik sistemi için gençliğini veren bir uzmanım. Yani diğerlerinden farklı olarak. Ve biz bütün hayatımız boyunca S G K'nın sürdürülebilirliği için kayıtçılıkla ilgili çalışmış kişileriz. Ve dolayısıyla bu sorumlulukla birlikte e, sorduğun sorudan dolayı şimdiye kadar ne yaptık biz? Bunu çok fazla dillendirmemeye çalıştık. Neyi bekledik Derya? Dedi ki S G K böyle bir olağanüstü durum var. En azından Ocak ayında bir tedbir alır. Şubat'ta tedbir alır. Bir öngörüsü olur. Ya bekledik biliyorsun meclis kapanana kadar bununla ilgili bir yasal düzenleme yapılmadı. Çünkü senin de söylediğin üzere sistemden inanılmaz kaçışlar oluyor. Geçen sene hatırlayacak olursak E Y T'den dolayı sadece E Y T çıkmasından dolayı bir milyon sekiz yüz elli bin kişi toplamda iki milyon iki yüz bin kişiye yakın emekli olan oldu. Şimdi S G K sistemi dediğim bir bilimdir. Aktüeryal denge hesapları var. Yani E Y T'den önce iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle yine gazetede ve T G R T'de de açıklamıştım. iki nokta bir kişi çalışıyordu. Bir kişi emekli oluyordu. E Y T ile birlikte bu bir buçuğa kadar düştü günümüzde. Şimdi burada o kadar olağanüstü bir durum var. Hangi vatandaş olursa olsun ömür boyu hayatını etkileyecek bir durum olduğu için insanlar can havliyle fevş fevş dilekçelerini verdiler ve emekli olmaya başladılar. Gazete yazımızda da söylediğimiz üzere Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en fazla emekli geçen sene E Y T dolayısıyla oldu. İkinci sırada bu yıl olacak. Bir de ne var biliyor musun Derya? E Y T'lilerin bir kısmı yirmi beş yıllık sigortalı süresi olduğu için emekli olamamışlardı. yirmi beş yıllık sürede ne zaman doldu? sekiz Eylül iki bin yirmi dört günü. Bu geçtiğimiz gün doldu. Dolayısıyla buna yine E Y T'leri de eklediğimiz zaman e, maalesef bizim sosyal güvenlik sisteminin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Daha da ileri gideyim. Neyi söyleyeceğim biliyor musun? Emeklilikle ilgili intibak farkları vardı. Bununla ilgili düzenleme bekliyorlardı. Bununla birlikte artık olağanüstü bir intibak sorunları çıkıyor ve inanılmaz bir çetrefilli hale geliyor. Ve bizim yıllarca, ben kendi adıma söyleyeyim, göz nuru döktüğümüz, uğraştığımız sosyal güvenlik sistemimizin sürdürülebilirliği maalesef gittikçe e, sürdürülemez hale gelecek. Ve maalesef şimdi ne yapıyorlar? Diyorlar ki biz düzenleme yapacağız, değil mi? Düzenleme yapılacak. Siz de haberlerde verdiniz. Ya düzenleme yapacaksın. Ne zaman yapacaksın? Meclis Ekim ayında açılmıyor mu? Ekim ayında. Ekim ayında düzenleme yapmaya kalkışsanız bile Kasım ayında çıkana kadar az önce de senin de söylediğin üzere sistemde kaçanlar kaçtı, ata alan Üsküdar'a geçti. Düzenleme yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Ve dolayısıyla
Şimdi İsa Bey, önümüzde yılın bitmesine üç aydan fazla bir süre var ki eğer durum böyleyse, eğer bu yıl emekli olana yüzde otuz fazla maaş verilecekse kaçışların her geçen gün artacağını söyleyebiliriz. Peki sistem artık sürdürülemez hale geldi dediniz. Eğer bir düzenleme yapılacaksa hangi noktadan başlanması gerekiyor peki?
yani siz şimdi e, Az önce de söylediğim üzere emeklilikle ilgili işin içinden gelen, mutfağın içinden gelen bir uzman olarak o kadar çok sorunlar birikti ki, o kadar çok e, çelişkiler ve adaletsizlikler oldu ki sistem üzerinde. Zaten bu sistemle ilgili artık neşter atılması lazım bir an önce. Yani böyle çok esahlı bir neşter atılması lazım ki bu şey olsun. Sadece mesele bununla bitmiyor. Bir sürü sorun var maalesef. Bunun da nasıl yapılması lazım? Benim en çok üzüldüğüm nokta nedir biliyor musun? Meclisten bir milletvekili ya da partiden bir açıklama yapıyor. Diyor ki emeklilik sistemiyle şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ya emeklilik sistemi bir bilimdir. Bunun içerisinden gelen uzmanlar, bununla ilgili göz nuru döken akademisyenler bir nakkaş gibi, bir nakkaş gibi ince dokuyup sık eleyecek bir şekilde bunun sonuçlarını yüzyıllar sonrasını bile gören. Çünkü bütün nesilleri kapsayan bir durum bu şekilde yapılması gerekirken daha yapacağız denilip şey diliyorlar. Benim kanaatim maalesef yapılacak olan düzenleme de e, pansuman tedbir gibi olacak. Kesin bir çare olmayacak. Çünkü ben yıllarca şu sistemde çalışmış biri olarak şunu gördüm. Bununla ilgili çalışma yapman sadece üç ay beş ay değil. Yani gerçek anlamda siz sistem üzerinde çalışma yapacaksanız e, en az altı yedi ay sekiz ay boyunca komisyonları kuracaksınız. Kurum içerisinde işin uzmanlarını getireceksiniz ve emekliliğin tüm boyutuyla ilgili. Şimdi bakın, emeklilik dediğimiz zaman sizin aklınıza bir tek kelime geliyor ama hangi emeklilik? Kısmi emeklilik var, tam emeklilik var, malulen emeklilik var, engelli emeklilik var. Yani bununla ilgili o kadar çok bilinmeyenler var ki statüye göre değişiyor. Emekli sandığı emekliliği var, S S K, Bağkur emekliliği var.
E bir de kademeli emeklilik bekleyenler var İsa Bey.
O farklı, o yaş boyutu, o tam bir facia zaten. Çünkü onu da söyledik. Şimdi bak, şimdi yüzde otuz meselesini söyledik ya Derya. Bir düşün, otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde dilekçeyi verdin. Dolayısıyla yüzde otuz avantajın olacak. Ama dedin ki ben daha fazla çok çalışayım. iki bin yirmi beş bir gün sonra verdin, maaşın yüzde otuz daha az olacak ve bu ömür boyu sürecek. Yani bu tolere edilebilir bir durum mu? Akıl, mantık bunda var mı? E dolayısıyla buradaki ben sizin aracılığınızla şunu söyleyeyim. Çok değerli Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza yıllarını vermiş, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, S S K'ya yıllarını vermiş bir uzman olarak, göz nuru dökmüş bir uzman olarak benim ve benim gibi arkadaşların e, çalışması ve emeği, emek verenler olarak şunu söylüyorum. S G K sevdalısı olarak, Sayın Hocam siz zaten akademisyensiniz. Emeklilikle ilgili sosyal güvenlik sistemi Türkiye'nin teminatıdır. Ve dolayısıyla komisyonlarınızı kurun, gerçekten işli, el, işin ehli olan uzmanları getirin. Politikadan uzak bir şekilde bütün insanların vicdanını rahatlatacak adil bir emeklilik sistemi, sosyal güvenlik sistemi için bir an önce harekete geçilmesi gerekiyor.
Bir an önce harekete geçilmeli diyorsunuz. Şimdi dört çalışan olmalı bir emekliye bakmak için diye hep konuşuyoruz ya. Çünkü zaten <clears throat> emeklilerin maaşı da çalışanların primleriyle ödeniyor biliyorsunuz. Peki istihdam nasıl arttırılacak? Kayıt dışılık nasıl önlenecek? Eğer durum böyleyse bu yıl sonuna kadar kaçışlar bahsettiğimiz gibi artacaksa e, o kaynak nereden sağlanacak peki? Bu konuda ne dersiniz?
Şimdi Derya istersen önce yanlışları düzeltelim. Dört kişi çalışacak, bir kişi emekli olacak şu anda dünyada yok. Bu eskiden, yani bu ne zaman doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda olan. Evet, bir parti sözcüsü bundan bahsetti. Dört kişi çalışacakmış da bir kişi emekli olacak. Böyle bir durum yok. Şunu söyleyeyim. Mesela E Y T öncesinde bizim sosyal güvenlik sisteminde iki nokta bir kişi bir kişinin emekliliğini sağlıyordu. Avrupa Birliği'nde en iyi sistem bizimkiydi. Çok yüksek seviyeye geldi.
Şimdi çok yüksek seviyeye geldik. Yani bugünkü dünyada ortalama olarak iki kişiye bir kişi. Bu maalesef böyle. Neden? Bütün dünya biliyoruz yaşlandı, nüfus yaşlandı ve dolayısıyla istihdam azaldı. Bütün dünyada durum böyle.
Bizde de mi öyle peki?
Ama bizim bizde şöyle bir olay var. Biliyorsun bizim nüfus çok gençti. Biz iki bin altı yılında S G K'nın reformunu yaparken, emeklilik sistemini düzenlerken o zaman dedik ki, bak iki bin altıdan bahsediyorum, iki bin beşten. O zaman dedik ki Türkiye'nin bir fırsat penceresi var. iki bin otuz beş yılına kadar biz bunu iyice değerlendirirsek, senin de az önce söylediğin üzere istihdam boyutu da gittikçe artacak, nüfusumuz gençti. Biz bunu yapacak olursak bizim sosyal güvenlik sistemimiz Avrupa'nın en iyi sosyal güvenlik sistemi olacak. Ama maalesef şunu görüyoruz, bu politik müdahalelerle, seçim öncesi yapılan müdahalelerle sistem infilak etti, bilimsel olmaktan çıktı, akıl mantık devreden çıktı, sadece pansuman tedbirler. Yani bir düzenleme yapıldığı zaman işin tek ayağından ele alınıyor, diğer boyutu ele alınmıyor. Bak ne güzel söylediniz. Sosyal güvenliğin istihdam boyutu var değil mi? Genel sağlık sigortası boyutu var, bir sürü boyutu var. Örneğin E Y T boyutuna gelelim. Ya E Y T ile ilgili düzenleme yapılırken bu işin istihdam boyutu ele alındı mı? Emeklilikte kademe dedim değil mi? Emeklilikte kademenin ortaya çıkacağı bunlar niye öngörülmüyor? Maalesef öngörülmeden aylarca yıllarca bekledik. E Y T çıktı çıkacak. Topu topu bir madde çıkarıldı ya. Yapılan çalışmada bir madde. Diğer maddeler nedir? Yürürlük maddesi, teşvik. Ve bütün bunlarla birlikte maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı, çünkü sosyal güvenlik en önemli şey. Orada sıkıntılar oldu. Yine de iş işten geçmiş değil. Az önce de ifade ettiğim üzere emeklilik kademe bir kere mutlaka bunun yapılması lazım. Bak erken emeklilik anlamda söylemiyorum. Çünkü on yedi yıl, yirmi dört yıl gibi bir fark tahammül edilemez bir fark. Yani bunu adilane bir şekilde kademelendirilmesi gerekiyor. Erken emeklilikten söz etmiyorum. Tekrar altını çiziyorum. Bunun yapılması lazım. Bir, iki, ya vatandaşı düşün, işçi. İşçi Ali ile işçi Veli. Derya. İkisi de asgari ücret üzerinden çalışmış. İkisi de otuz yıl çalışmış. Ya birinin maaşı işte on beş binken diğeri niye on iki bin olsun? Neden? Böyle bir sistem sürdürülebilir mi? İnsanın inancı kalır mı? İnsan, üçüncüsü şunu söyleyeyim. Bak çok daha önemli bir konu söyleyeyim. Ya devletin bütün kalkınma planlarına bakın. S G K faaliyet raporuna bakın. Ne diyor biliyor musun? Diyor ki sistemde kalmayı sağlayacak tedbirler alacağız. E sistemde al- bu tedbirleri niye almıyorsun bir türlü? Bu iki bin yirmi dört yılında Ocak ayında bunu öngörüp sistemde kalmayı sağlaman lazım. Peki sistemde kalmak nasıl sağlanır Derya? Son olarak bunu söyleyeyim. Nasıl kalır? Şimdi bir düşün. Sen sistemde kaldığın zaman her sene maaşın daha da artacağını görürsen kalırsın değil mi? Aklın yolu bir. Ama ben çalıştıkça emekli maaşım düşecek diye sistemde kalır mısın? Kalmazsın maalesef böyle. Veya herkesi en alta eşitlemeye çalışırsan vatandaş da diyor ki ya ben otuz yıl çalıştım, Bağkurluyum. Diğer üç bin altı yüz gün çalıştım. Hepimiz on iki bin beş yüz lira alıyoruz. Dolayısıyla daha fazla çalışmanın anlamı nedir? Bütün bu sorulara cevap verilmesi lazım. Ben İsa Karakaş olarak yıllarca devletin mühürünü yirmi sekiz yıl çalışmış bir uzman olarak, emeklilikte en çok çalışan bir uzman olarak yıllarca fedakarlık yaptık. Ne makam ne para pul derdimiz oldu. Sadece bu sistem için çalıştık. Ben ve kendi arkadaşlarım. Şimdi yine hiçbir beklentim olmadan tek isteğimiz kendi çocuklarımızın teminatı, ülkemizin teminatı olan bu sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği için her türlü fedakarlık yapmaya hazırız. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Çünkü sosyal güvenlik sistemi aynen devletin milli güvenlik politikaları gibi devletin bir numaralı teminatıdır.
Hı hı. Son olarak İsa Bey, şimdi kademeli emeklilik bekleyenler var. Siz de bahsettiniz. Eğer e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan kaçışlar yıl sonuna kadar e, hızlanacaksa, sürecekse ki onlar da bir günle on yedi yıl kaybettik diyorlar ama bu kademeli emeklilik bekleyenlerin hayalleri başka bahara mı ertelenecek acaba? Bu konuda son olarak ne söylersiniz?
Bakın ben realistim, gerçekleri söylerim her zaman. Çünkü bir de e, dediğim gibi benim sorumluluğum var. Yani o dışarıda gördüğünüz ismin altına sosyal güvenlik yazan yanlış, yanlış bir sürü sahte uzmanlar var. Bunu bütün Türkiye biliyor zaten. Ben devlette çalışmış biri olarak şunu söyleyebilirim. Bununla ilgili, bununla ilgili olan bir olay eninde sonunda mutlaka yapılacak. Neden yapılacak? Çünkü e, emeklilikte kademe bekleyen bütün arkadaşlar zaten biliyor. Çünkü sosyal güvenlik bir zincirdir. Halkaların birbirine bağlı. Şimdi orada E Y T ile birlikte halka öyle bir koptu ki aynı Konya Ovası'ndaki obrukları biliyorsunuz. Aynı Konya Ovası'ndaki obruk oluştu. Obruk gibi bir fark oldu. Yani on yedi yıl yirmi dört yıl tolere edilebilecek bir durum değil, vicdani değil, adil değil. Eninde sonunda bunun yumuşatılması gerekiyor ki insanların sisteme inancı olması gerekiyor. Ben bunun, ben açıkça söyleyeyim, sosyal güvenlik sistemin sürdürülebilirliği açısından insanların sistemde kalmasını isteyen bir uzmanım. Yani ben erken emekliyi teşvik eden bir uzman değilim.
Peki.
Ama bunun yapılması gerekiyor. Emeklilikte kademeyle ilgili düzenlemenin eninde sonunda olacağına inanıyorum. Çünkü olmak zorunda. Bunun başka bir alternatifi yok. on yedi yıl, yirmi dört yıl kabul edilebilir bir süre değil. Eninde sonunda bunun olacağını da söyleyebiliriz.
Peki.
Benim beklentim iki bin yirmi yedi gibi e, bununla ilgili mutlaka bir düzenleme olacağı yöndedir.
Hı hı. Peki biz kısıtlı süre içerisinde konuşmaya çalıştık. Bu yıl emekli olana yüzde otuz fazla maaş İsa Karakaş'la birlikte, Sosyal Güvenlik Başuzmanı'yla birlikte. Eğer daha fazla e, ayrıntı istiyorsanız da Türkiye Gazetesi'nden İsa Karakaş'ın köşe yazısından takip edebilirsiniz. İsa Bey, çok teşekkür ediyorum. T G R T Haber yayınına katkınızdan dolayı vakit ayırdığınız için yeniden görüşmek dileğiyle.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Devam ediyoruz.